Bu projenin gerçekleştirilmesi noktasında inşallah kırsaldaki kadınlarımız bunları yaparken daha sonra da daha imkanlarını geliştireceğimiz yeni projelerimiz de olacak. 2022 yılı ben öyle inanıyorum ki Mart ayında 8 yılı bitirip 9. yıla gireceğiz. En verimli yılımız olacağına inanıyorum.
Yani kadınlar şu an hamur yoğurma hususunda yani çok zorsunuyorlar. Yani yeri geliyor ben köylüler kalan fırınlara gidiyorlar hamur yoğurmaya. Ama bu olursa köyde kadınların çok rahat edeceğini düşünüyorum ve geri kültürümüzü kazanacağımızı düşünüyorum. Allah razı olsun Bilal Başkan'dan da.
Şimdi 5 dakikada hallederim ben vallahi. Tek başıma yaparım yani. O hamur karma makinesiyle tek başına yaparsın ama öbür türlü tek başına yapamıyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Zaten ekmek <laughs> bayanların korkulu rüyası, hamur yoğurma, ekmek atma biliyorum işte bayanların korkulu rüyası. Güzel bir hizmet. Bilal Başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin böyle başkanları.
Köyümüzün kadınları hep işte çalışıyor, dağda taşta yorgun argın. Bir de geliyorlar hamurla uğraşıyorlardı. Allah razı olsun, darda gününe kavuştu başkanımız.
Harika oldu. Gerekirse kendimiz makineyle yoğuracağız. Eşlerimiz de hiç rahatsız olmadan gerçekleştirecekler. Sıkmamızı güzelce yiyeceğiz.
Çok verimli bir hizmet. Evet. Çok güzel. Başkanımdan her daim memnunuz. Her zaman yanındayız başkanımızın.
Hanımlar şimdi kolaylık oldu. İnsanlara zaman kazandırdı. O kolaylık sağlandı yani.
Akıllı almayacak bir hizmet yani. Gerçekten başkanımız iyi düşünmüş. Biliyorsun kırsal köylerde bu önemli yani. Kadınlar eskiden ayağıyla yoğururdu, şöyle olurdu, böyle olurdu. Çok zor günler geçirdiler ama bu iyi düşünmüşler. Bayanlar duydu, duydu, havalara uçtu sevincinden. Başkanıma çok teşekkür ederim bu konuda.